İsmail, anlatır mısın abicim? Ne aldık? Ne yapacağız? Arabanın durumu ne?
Arabanın durumu çok kötü.
Çok mu kötü? Neyi var?
Yağ kaybediyor, ondan sonra rost var.
Baştan bize bir arabayı anlat.
Fiat Seicento Abarth doksan dokuz, yok doksan sekiz daha doğrusu.
Kaç model? Kaç beygir?
dört beygir. Eee çiple beraber falan yetmiş sekiz. Ondan sonra gördüğünüz gibi on dörtlük jantlar var. <laughs> Spor jantlar vesaire. Abarth koltuklar.
Abarth koltuk ama arabanın şu anki durumu leş.
Gerçekten leş.
Yani aldığımız adam yaklaşık elli beş yaşında. Bakmamış. on sene sürmüş. Kilometresi iki yüz dört binde. Motor gösterecek misin İsmail?
Eğer bizlere abone olursanız devamı gelir. Sizlere şurada iki tane daha güzel makinemiz var. Onları göstermek isteriz.
Üç tane.
üç hatta. Bir beş otuz i doksan dokuz model miydi İsmail bu, yoksa iki bin bir mi?
iki bin model bu. Facelift.
Facelift, makyajlı, M paket, iç dış. üç yirmi beş E kırk altı doksan dokuz model.
iki bin bir.
iki bin birmiş pardon. E otuz altı üç yirmi sekiz bu doksan dokuz model. Kendi aracım. <laughs> Vader koltuklu. İncelenmesini isterseniz abone olun, beğenin. Kardeşim.
Para verirsin yapışmış.
Arabamızı boşalttık.
Ben de boş.
Ne yapıyoruz İsmail arabayı? Yapıyoruz mu ralli arabası? Yok be şaka. Bunu orijinalle çevireceğiz. Temizleyeceğiz. Değil mi?
Aynen yirmi sentle.
Oo, zengin olduk. Zengin. yirmi sent Türkiye'de ne kadar para yapıyor İsmail? İçinin restoresine başladık. İçi şu an bu durumda. Beyefendi anlatır mısın? Ne yaptık?
Anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok diyorsun. Gör ve miden bulansın.
Yok abi.
Küçük ama bir o kadar da dertli.
Küçük ama büyük delikleri var. Biraz. Delikleri biraz büyük. Merhaba. <laughs> Bir o kadar küçük ve bir o kadar büyük aklı var çocuğun. Şimdi ne işimize yaradı bunu yapmak? Ne işe yarıyor? Ne işe yaradı? Bana anlatır mısınız lütfen? <laughs> Sarı civciv adını Sibella, Sibella koyduk yani.
Ne koyduk?
Sibella.
Sibella mı? O ne?
Ben de bilmiyorum.
Her neyse. Kapatalım. Bugünlük bu kadar. Yeter.